Burak Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Bugün bize çok sorulan sorulardan bir tanesini tartışalım. Yazılıma nasıl başlar?
Oo, çok güzel soru. Ben de öğrenci soruyu soruyorum. Nereden başlayalım?
Soruyor, soruyor musun, <laughs> duyuyor musun hocam?
Duyuyorum.
Nereden başlayalım hocam? Tarihçesinden başlayalım mı? Yazılımın tarihçesi.
Tamam hocam, oradan başlayalım. Hem tarihçesinden hem de ufaktan şeyden de başlamış oluruz böylece.
Temel mantığını anlamaya çalışalım.
Temel mantığını anlatırız. Hangi makineler üstünde çalıştı deriz. Algoritma ismi nereden geliyor onu söyleriz.
Aslında onu da söyleyeyim.
Hı?
Aslında yazılıma başlamak mı, algoritma mantığı kurabilmek ya da algoritma kurmayı öğrenmek mi, algoritma oluşturmayı öğrenmek? Bugünkü konunun içinde herhalde bunu uzun uzun konuşuruz zaten. Hocam şimdi bu komplo teorisyenlerinin bir sıkça bahsettiği bir cihaz var, Antikythera diye.
Oo tabii.
Ege Denizi'nde mi bulunmuş o, böyle çark gibi bir şey, şey tutmuş böyle yosun küflenmiş falan.
Evet. Ege Denizi'nde bulunmuştu. Artık işlevsiz haldeydi.
Bununla aynen yıldızların konumu hesaplandığı vesaire, çark sistemi olduğu işte ilk hesaplama aracının ilk yazılım cihazı mı diyelim, mekanik oluyor.
Evet.
Ne diyorsun bu konuya?
Hocam temel mantık olarak baktığında hani söylenen işlevi yerine getiriyor. Öyle görünüyor. Ama görsel bir şey yani, tamamen biz şu anda yorum yaparak bunu. Şimdi ben desem ki ilk yazılımları aslında Sümerler bulmuştu. Nefilimler gelmişti onları öğret. Öyle sallasam sallasam kim bana bunun tersi olduğunu ispatlayacak.
Kimse ispat edemez. Bunun da alıcısı çok. Yani söylese belki 100.000 kişi inanır Türkiye'de şu an en az.
Tabii. Tabii tabii kesinlikle. Şimdi üstelik bilimsel olarak ispatlansa deseler ki ya hocam sen yalan söylüyorsun, böyle şey olmaz. Ya işte siz cahilsiniz, siz bilmiyorsunuz diye bağırır çağırırım. Azıcık sesim yüksek çıksa ben daha haklı olurum.
Dünyacı gibi.
Tabii.
<laughs> Yani onun dışında tabii mekanik olarak hesaplama cihazları tarih boyunca yapılmış.
Evet.
Belki de hani yazılı şekilde mekanik olarak Pascal'ın geliştirdiği hesap makinesi, tam tarihini hatırlamıyorum veya biz o şu an herhalde mekanik olarak ilk hesaplama yapan cihaz gibi kabul ediyor. Ama tabii cihazlarda geliştirilen mekanik cihaz mesela daha öncesinde yapılmış olabilir.
Bunlar mümkün olabilir.
O konuda tabii kayıtlı bilgi olmadığı için yorum yapamıyoruz.
Charles Babbage'ın şeyi var. Gene matematiksel hesaplar yaptığı bir makine var. Direkt makine mühendisliği mantığıyla temel olarak tasarlanmış bir cihaz. Bu cihazın artçılarını, o küçük versiyonlarını ta yıllar sonra biz hala şu facit makineler var ya, kollu onlar da böyle kullanmaya devam ediyor.
Evet. O fasit makine ya da facit şey değil miydi hocam ya? Böyle muhasebe aracı mı?
Tabii tabii. İşte
Tam ben bir kere görme gibi oldu bana.
yo, ben çok kullandım onu.
Yaşımdan mütevellit.
<laughs> Yani
Yaşını burada aslında açığa çıkarıyoruz.
hocam ben delikli kart da gördüm ya. Sen nereden bahsediyorsun?
Hadi ya. O kadar mı hocam ya?
Aynen öyle. <laughs> Yani bu makineler ta dediğim gibi o Pascal'ın hesap makinesi, Babbage'ın makinesi bunlara dayanıyor.
Bir de orada Ada Lovelace var hocam lazım.
Evet.
Tarihler biraz yanılıyor olabilir. Bir kadın matematikçi ne buldu?
Hı hı.
Ada diye bir dil de vardı. Şu an hala aktif programlama.
Evet. Hatta Akın Robotics robotlarına onun ismini de verdi.
Ha evet evet. Orada bir tanesinin ismi de Ada. Doğru.
Hı hı.
Oradan geliyor muhtemelen.
Oradan geliyor. Kendisi konuşmasında öyle dedi. Ada Lovelace İlk hani bu yazılım diyebileceğimiz mantığı oturtan kişi makineleri üstünde çalışarak belli bazı şekilleri kendi kendine üretecek şey yaptı. Yani bugün bile hala kullanılan.
Bir çeşit piksel piksel programlama yapmış aslında yani o yıllar.
Tabii ki, tabii ki. Yani Ada Lovelace o zamanlar yazılım kişilerden diyebiliriz.
Tabii bunun asıl gelişimi Dünya Savaşı filmi de var, tavsiye ederim. Orada da yani şöyle Alan dönen makara sistemi hesaplama falan.
Imitation Game,
Orada mesela biz bunu okuyoruz kitaplarda vesaire ama nasıl bir şey olduğunu bilemiyorduk. Bizzat göstermiş. Biz makara kırmaya çalışıyorlar. Almanların bir üretici makinesi var, Enigma.
Enigma.
Bunu kırmaya çalışıyor. Başaramıyorlar falan. Bunlar tabii yine mekanik sistem.
Hepsi o güne. Tabii artık elektromekanizma yapıyor.
Aynen tabii gücü elektrik herhangi de elle çalışan gücü kullanmıyor.
Hı hı. İşte orada bahsettiğim makaralara bağlı motorların. Şimdi böyle aletleri programlamak için de matematiği mekanik olarak ifade etmenin yolları gerekiyor. Aslında bu Pascal'ın makinesi olsun, Babbage'ın makinesi olsun, Alan Turing'in makinesi olsun falan. Bunlar başta mekanik yapılardı. Sonrasına geldiğimizde artık elektroniği, bu transistörün keşfinden sonraki dönemi oraya geleceğim.
Ondan önce şey var herhalde, vakumlarla yapılan makine var.
Oraya geleceğim hocam. Şeyi söyle. Bu kişilerin geliştirdiği yöntemler hala mikro işlemcinin içerisinde ALU dediğimiz kısımda kullanılıyor. Yani çünkü binary
Aynen. Sonuç dijital, elektriksel, elektrik ediyor.
aynen.
Ondan sonra tabii bu vakum tüplerle ENIAC makineler var. Bunlar Dünya Savaşı sırasında veya hemen ardında
Hocam şöyle en iyi şeyin Amerika'nın orada da şey yapıyorlar. Optimizasyon diye bir yaklaşım var. Şöyle ki hangi birliğin nereye sevk edileceği, nereye yerleştirileceğine dair matematiksel hesaplar. Yani bu matematik yaptığı hesapları teyit etmek, onlara bir destek olmak yapılan bir.
hızlandırma.
Yalnız böyle bununla ilgili efsaneler var ki sanırım bu efsane de doğru bir efsane. Bu aletler çalıştığında o kadar fazla enerji çekiyor ki yanındaki şehrin enerjisinden çalıyormuş. O şehir karanlığa gömülüyor.
Doğrudur hocam. Hatta böyle ampullerle görmedim ben. Acaba gizli.
Bayağı yaygın da tarihin tozu raflarına kalktığı için pek denk gelmiyoruz. Fakat ben o aletleri falan gördüm. Yani bayağı güzel, keyifli aletler. Onlar da transistörün öncülü. Transistör mantığıyla çalışan aygıtlar.
Ama öncesinde şey var. Delikli kart.
O konu yazılımla ilgili. Hani şu an şeyden bahsettik.
Aynen. Artık yazılıma girmeye başladı.
Evet, şimdiye kadar hani yazılımın çalışacağı ortamın tarihçesinden bahsettik. Transistörden bahsettim. Transistörün gelişimi sonra zaten artık mikro işlemci tasarımı, ardından bilgisayar tasarımı falan derken bugünkü GHz'lere çıkan aygıtlardan bahseder hale geldik ki artık bunları biz...
Mekanik kısımdan kurtuluyoruz. En son sabit disk vardı.
Evet.
Mekanik olarak çalışan CD-ROM sürücüler falan vardı. Onlardan da kurtuluyoruz.
Evet, onlar artık...
Yani mekanik olan kısım artık tamamen dijital süreç başlıyor ama tabii programcılık tarafında 60'ların ortasıydı sanırım itibaren transistörün hakimi başlıyor.
Evet. İlk transistör Bell laboratuvarlarında geliştirildi. Temel mantık olarak çok basit bir mantığa sahip fakat işlevi açısından tam bir devrim. Zaten buradan Nobel alıyor.
Yani o olmasa şu an herhalde taş dilin başka bir tarafa doğru Netflix yok
Netflix yoktu hocam. <laughs> Netflix yoktu, onu söyle.
Aslında bu da yanlış yani. Şu olmasaydı böyle mi? Yani bilemeyiz yani.
Evet, yanlış bir yaklaşım.
Bu delikli kart meselesi çok ilginç hocam.
Yani zaman yolculuğu...
95 veya hatırlayamıyorum. Tarihte vermem. Amerika'daki seçim şekilde yapılıyor. Kart bastırıyor partiye, iki parti. Kartı atıyorsunuz sandığa. Oradan topluca 95 herhalde.
Evet.
Belki yanlışım olabilir. O zamanlar seçim
Evet, işte o zamanlardan başlıyor. Delikli kartın mantığı zaten basit. Birlerin delik olduğunu, sıfırların kapalı olduğunu, yani delik olmadan tam denk gelecek yerlere elektronik anahtarları yerleştirdiğini düşün. Böylece delikli... Hı.
kırptığımız zaman programlamış oluyoruz aslında.
Aynen öyle. Delikli kart bir bant üstünden ya da işte bir mekanizma üstünden oradan geçtiğinde sırayla birler sıfırlar açılıp kapanarak program çalışmış oluyor.
Mantık o. O da Türkiye'de de varmış. Bir kartla hocaların bir tanesi anlattı programlama. 70'lerin ortasından falan bahsediyor.
Hocam endüstri meslek liselerinde delikli kartlarla kullanılan makineler olduğunu ben bizzat kendim gördüm. Yani ben programlama yapmadım ama endüstrini gördüm.
O dijital bilgisayarların girişi de falan herhalde.
Yani birazcık daha geç, doğru.
80'ler falan artık yavaş yavaş hızlar yapıyor. 90'larda, 2000'lerden her yerde artık ucuzlamasıyla beraber alınabilir.
Artık kaçınılmaz olarak. Tabii.
Tabii o cihazların gelmesiyle şu an dijitalleşiyor. Cüzdanları hocam kaydeden devasa kitaplar, onu açarlar, elle yazar, nüfus kağıdını basarlardı. Hatta nüfus kağıdını
Öyle hemen bir seferde de basılmazdı.
tabii yani öyle gidip alamıyor.
Birkaç gün sürerdi.
Türkiye Gov.tr yoktu yani orada gidiyordunuz.
Yani.
Hatta şeyler vardı. Aile gösteren bir evrak vardı.
Evet.
Giderdiniz, kütüğü açarlardı. Kütükten o belgeye tek tek yazarlardı.
Hı.
Kütük devasa böyle televizyon kocaman sayfaları
Şu şeyi hatırlattı bak. Otostopçunun Galaksi Rehberi'ndeki vagonlar var ya.
şey vardı değil mi?
Evet.
İşte ondan onu kaldırıyor yani aslında yazılıdan kaldırıyor.
Hı.
Daha fazla kişi kayıt altına alıyoruz. Daha fazla kayıt altına alıyoruz.
Hocam geçenlerde kanalda hani yayınladığım büyük veriyi de hatırlarsın. Artık yani o senin bahsettiğin veriler devede kulak kalıyor. Hiçbir manası yok. Çok fazla veri aynı anda. O öyle bir nokta ki artık kalp atışlarının sayısını bile kaydediyorsun. Yani hiçbir şey.
Aynen.
Yani tabii tabii.
Hatta telefonlar.
Saniyede milyonlarca veriden bahsediyoruz artık. Şey olsa, böyle bir gözümüzde bir imkan olsa ve akan verileri görebiliyor olsak böyle çağlayanlar gibi, dereler gibi aktığını görürdük.
Modern dillere gelecek olursak hocam Fortran, Cobol.
Evet. İlk onlarla başladı diyebiliriz aslında.
Aynen.
Onlar da matematik tabanlıydı zaten.
Geçen İlber Ortaylı'nın sunucuya Fortran'la ben yazdım.
Ezdi geçti. <laughs>
Fortran'la kod yazdım diyordu. Bu diller tabi zamanla yerini C'ye bırakıyor. C biraz daha matematiğe yakın.
Fortran'la Cobol aslında matematiğe daha hakim. C'nin özelliği bilgisayarın özelliklerine de ulaşabilir.
Evet.
Yani o alt seviyedeki şeylere özellikle.
Yani donanıma ulaşma imkanı var.
Tabii ki.
Fortran, Cobol kadarıyla biraz daha, hiç kod yazmadım onu da diyeyim yani, biraz daha dile yakın, biraz daha matematiksel.
Hı hı.
Mesela C2 döngü yapısı vesaire. Bu biraz daha sanki matematik, Pascal dili, Pascal'da değildi ama yeniden insan diline yaklaşma var gibi dillerinde.
Evet, son zamanlarda zaten
JavaScript, Python olsun. Yeniden böyle dile yaklaşmaya başladı gibi geliyor.
son günlerde no code No code, no SQL. Hocam madem bunlara geldik biraz gerisine de gidelim de makineden bahsedelim, şeyden bahsedelim. Apollo uzay araçlarının yazılımlarının nasıl geliştiğini, o bahsettiğin kütük dediğin o koca şey var ya kütük.
Evet, görseller dolanıyor.
Satır satır kod kod sıfırlar birler ya da işte makine diliyle yazılmış kodlarla hani insan boyu kadar yazılmış kod ufacık bir mikro işlemcinin içerisinde çalışıyor.
Evet.
Ve onunla Ay'a gidiliyor.
Bir de o dönemlerde yazılımcılar genellikle kadınlardan olur. Neden? Şimdi erkek ağırlıkta. Bir de şöyle bir belgeselde görmüş 5 yılın Amerika'daki bilgisayar mühendisi kadın öğrenci oranı 100 civarı. Şu an o oran %5 civarında. Türkiye'de de herhalde aynı. Neden böyle bir şey oldu? Kadınlar niye?
Hocam bununla ilgili önce bir film tavsiyesi. Hidden Figures. Kadınlardan oluşan bir hesaplama departmanının hikayesini anlatıyor. Çok güzel. Orada İngilizce bilenler anlamıştır zaten olayı. Bir de kelime oyunu var. Fakat anlamayanlar için de filmi izlemelerini tavsiye ederim. Tamamen kadınlardan oluşan ama ırkçılık olmasın zenci kadınlardan bir şey.
Evet, o filmi hatırladım.
Hatırladın değil mi hocam?
Hatırladım.
Bu konuda hani bilimsel bir şey, bir yayın, bir istatistik verisine sahip değilim. Fakat düşüncem şu, her ne kadar matematiksel çalışan bir şeylerden bahsetme, sezgisel şeylerin de orada işin içerisinde olması. Ve kadın sezgisi orada yazılıma daha çok hakim oluyordu ben. Fakat son zamanlarda artık yazılım dilleri hem kadına hem erkeğe hani sezgisellik açısından da
Kazanç oranı olabilir. Mesela kazanç küçük olduğu için erkekler belki o zamanlar girişmedi böyle. Kazanç arttıkça <laughs> erkekler yazılımcı oldu.
tabii
Ya da sistem karmaşıklaştı mı, kolaylaştı mı? Bunu da tartışma.
şey de bir müddet karmaşıklaştı. C'nin gelişmesi, Object Oriented yazılım. Ardından şu son zamanlarda özellikle Python'ın da etkisiyle tekrar fonksiyonel dillere dönüştü.
Fonksiyonel dillere dönüş oldu. Ama tekrar nesne dönüşüm başladı gibi. Mesela bazı yeni zaman nesneliği de artık gözetmeye. Bence bir devir daim var gibi. Evrim nesne.
80'li yıllarda William Gibson'ın kitapları var. O kitapları okuduğunda hani yazılım şeyi görmüyor. Roman, bilim kurgu roman. Artık böyle onu bir gizem olarak görüyor. Gizemli yazılımcılar büyücü gibi bir şey. Normal insanın anlayamayacağı şeyler yapıyor falan. Fakat günümüzde artık yazılım geliştirmek hiç de öyle gizemli, büyülü bir şey değil.
Aslında donanıma can veriyor.
Kesinlikle.
Donanıma ruh. Dolayısıyla belki yapay zeka ile beraber gerçek gibi davranan robot yazılım ona aslında can veriyor.
Peki hocam madem öyle işin felsefesini bir şey sorayım. Theseus'un gemisi şey var ya, onu ben sana araştırmak isteyenlere de ipucu olsun. Bir robot köpek kendini tamamen bir köpek olarak kabul ediyorsa, köpek olarak algılıyor. Onu gerçek köpekten ayırt eden de yok.
Değil mi? Yani buraya aslında fazla girmeyelim hocam. Konudan biraz saptık gibi.
Evet.
Tarihçiye bir girdik.
Sapmaya başladık. Asıl daha sorumuzun cevabına gelmedik.
Şimdi C'den sonra Basic, Pascal gibi diller çıkıyor. Bunlar biraz daha mesela Basic biraz daha büyük, basit. Pascal, C++'la beraber ilk başlıyor Java, ardından C Sharp. Bir ara Delphi vardı. Tabii Delphi, Pascal dili.
Hocam Delphi aslında hala devam ediyor fakat İleri derecede profesyonel şirketler.
Kullanıcı kitlesi çok düşük.
Evet.
Yani kısıtlı bir alanda. Delphi öğrenen birisi piyasada iş bulabilir mi?
Şöyle diyeyim, o ileri düzey yazılım geliştiren şirketlerde iş bulma şansı var. Fakat o ileri düzey yazılım geliştiren şirketler bu ülkede değil.
Evet, o da var. O konu da aslında konuşulması lazım da. Şimdi.
Sonra değerlendirelim.
Aynen.
Şimdi pataklarlar.
Java'ya ne diyorsun?
Hocam Java ilk başladığında çok güzel bir giriş. Hatta Java çipleri falan.
Stanford Üniversitesi'nin.
Evet. Java çipleri diye bir kavram vardı. Duydum. Platformdan bağımsız olmak, o çipi sisteminize entegre ederseniz Java'yı işte.
Evet, Java sanal makinesi orada çalışıyor vesaire.
Hı. Evet.
Hala aslında öyle. Ben şey diyorum, bizim öğrencilere Java anlatıyoruz. Yani Java anlat. Tabii öğrenciler Java'ya bir anti, yani biraz da haklı olarak. Ama her programcı Java'yı bir gün tadacak, bir yerde karşısına çıkacak. Ya backend ya bir gömülü sistem üstü yazılım.
Hı hı.
İlla ki bir yerde Java ile karşılaşacak.
Çünkü temel mantık platformdan bağımsız
Aynı şeyi şey için de kullanıyor. C++ dil olmasına rağmen hala aynen iş arama potansiyellerine, yani iş buldurma potansiyellerine baktım.
şekilde. Hı hı.
Amerika'da da hala Java ile C++ ilk üçte.
Hocam bu bilgiler aslında savunma sanayisinde geliştirilen sistemlere de çok önem arz ediyor.
Aynen. O şey vardı, Tesla haberlerde çıkmıştı, hatırlarsın belki. Python'la, yapay zekayı Python'la yap. Fakat bu gömülü sistemde, yani aracın içerisinde milisaniyecinden de olsa hız kaybına yol açtığı için tekrar C++ mühendisleri arıyorlardı bir ara.
Hı hı.
Ne zaman? Pandemide, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Yani dönüp dolaşıp aslında C'ye tekrar geliyoruz. Java'ya tekrar geliyoruz. Yani belki Java biraz daha nes gibi kabul edemeyiz ama oraya dönüyoruz.
Verdiğin önemli bir örnek. Bu çalışmalarda saniyelerin, yani milisaniyelerin bile önemi var. Mesela bir fren sisteminin milisaniye civarında yavaş devreye girdiği yani çok şey değişiyor.
Bir de enerji tüketimi açısından da C en verimli dil. Onunla ilgili bir de tablo vardı. Ben zaman zaman sosyal medyadan paylaşıyorum. Şu an en verimli, yani en az onu paylaşalım.
Instagram sayfasında da paylaşalım.
Instagram'da paylaşalım. O açılardan da çok verimli. Hatta şimdi ona mesela yeni diller, alternatif diller geliştirmeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi Mozilla'cıların, Mozilla Vakfı'nın geliştirdiği Rust değişik bir dil. Fakat enerji tüketimi 0.0 ise 1.16 idi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
C'ye en yakın ifade ediyor hız olarak. Bir de geçen yaz Google'un Carbon dili.
Hı hı.
Şu an sanırım aktif. Çıkınca aynen inceleyeceğim.
Geliştiriliyor.
Rust'ı kodladım ama Rust bana sintaks olarak yabancı geldi. Yani C kökenli dillere alıştığımız için sintaksını sezgisel olarak yıllardır kodladığımız için değişken tanımı, sintaksı biraz garip geldi bana.
Hocam hiç Prolog kodladı?
Prolog kodlamadım hocam. Çok duydum ama kodlamadım. Haskell kodlamadım. Çok duyuyorum.
Evet.
Scala mesela.
Onların sintaksı çok farklı. Öğrenci standart çok hızlı kavramaları için C tabanlı bir sintaks mantığı anlatıyoruz ama sintaks mantığı olarak aslında onlar da çok sembolik matematik temelli çalışan şeyler için çok daha farklı bir yapıya sahip.
Dil anlatıyoruz yani. Evet. O tip. Bir de yeni nesil çok garip diller var.
Şekillerle çalışıyor. ASCII kodları vesaire.
Evet.
Bunlar da tabii ayrı bir konu. Hiç girmiyorum. Genel olarak diller, yani C'den türeyen diller şu an piyasada hakim. Rust da aslında bir sintaks garip gelse Prolog gibiye yakın parantez. Şimdi gelelim konumuza hocam. 25 dakika biraz tarihçeden bahsettik. Tabii bu bilgi olacaktır.
Hı hı.
Sence programcılığa yeni başlayan bir öğrenci hangi dille başlamalı?
Burada şöyle bir şey var. Meslek dalına yöneldiği de biraz mühendislikte okuyan bir öğrenci değil, ne bileyim istatistikle ilgili öğrencilerin yönetim orada da işler değişiyor.
Yönetim bilişim veya diğer yan dal.
Mesela istatistikte okuyan bir öğrenci C'den başlatmayı tercih ederim doğru. C, C.
Algoritma mantığını kapıcı Python ile başlamak mantıklı.
Python o kesinlikle. Hı hı.
Biraz Basic'e benzetiyorum. Basic ve Pascal'ın bazı özellikleri içeriyor Python.
Hı hı.
Şu an veri analizi işleri kullanılıyor. Ücretsiz olması ayrı bir konu.
Evet.
Ama tabii burada ben her zaman diyorum öğrencilere de önemli olan algoritma mantığını kavramak. Yani biz döngüyü ne zaman kuracağız? Nerede dur kullanacağız? Bloğu mu kullanacağız? Yani bunu kavradığınız anda, algoritmayı kavradığınız anda aslında 20 yıl önce öğrendiğim dillerden birkaç tanesi öldü.
Evet.
Basic, Pascal, Delphi. Bunlar şu an piyasada çok kullanılmıyor. Şimdi Python diyoruz ama belki Python 3 yıl piyasada kullanımı düşecek veya kalkacak tamamen.
Hocam mesela bak bununla ilgili bir örnek. Ruby ile Python aynı dönemlerde yola çıktılar.
Evet.
İkisi de yapı olarak birbirini çok anlıyor. Fakat Ruby resmen evet böyle saman alevi gibi.
Türkiye'de yok, değil mi? Türkiye'de yok. Amerika'da da aslında çok yaygın bir dil ama hocam bölgesel bir şey tarafında, Kaliforniya ve San Francisco tarafında Ruby on Rails dediğimiz sistem çok kullanılıyor. Neredeyse application'lar, uygulamalar orada geliştiriliyor. Benim tahminimce o bölgedeki üniversiteler bu dili öğrettiler. Hala da öğretiyorlar.
Evet.
O bölgede o yaygın ama mesela Amerika'nın diğer eyaletlerine geldiğimiz zaman, diğer üniversitelerine geldiğimiz zaman Ruby kullanılmıyor. Yani Amerika tabii Avrupa kıtasından büyük alanı kapsıyor.
Hı hı.
Devasa bir bölgesel farklılıklar da gösteriyor dil.
Şimdi sen böyle deyince aklıma geldi. Bir dili öğrendiğin zaman o dilin karakterini de içerirsin. Onu da öğrenmeye. O zaman her yazılımın da aslında kendi bir karakteri vardır diyebilirim.
Aslında var tabii. Yani Python fonksiyonel. Çok fazla mimariye, yazılım mimarisine odaklanmıyor. Direkt sorunu çözmeye çalışıyor. Yeni başlayanlar için de o açıdan ideal olabilir. Mesela Java'daki kavram, Object Oriented yapısı vesaire ilk başta zorlayabilir. Diğerinde direkt çözüme ulaşıyor. Bunda soyut miras alma birimler var. O biraz zor geliyor Python'a.
Dillerin hocalar olarak algoritmaya giriş dersinde yazılım diliyle ilgili yani giriş seviyesinde bilgi veriyoruz. Eyvallah. Fakat dillerin alt planda gizli özellikleri falan da var. Mesela C'nin STL kütüphanesini kullandığında olay tamamen değişiyor. Çok farklı özelliklere erişmiyor. Bunun gibi şeyler de var. Bu artık öğrencinin ya da bu dili öğrenecek olan kişinin birazcık da şeyiyle ilgili. Hevesi, çalışması ve proje geliştirmesiyle ilgili. Ben özellikle şunu diyorum. Hangi dili öğrenirseniz öğrenin mutlaka onunla proje geliştirmeniz lazım ki derinliği.
Tabii ki yoksa açıkta kalır geliştirme.
Dersi almıştım. Bu kadar olur.
Şöyle şeyler vardı. Ben öğrenciyken de dillerin tadına bakmak isterdim. Şöyle anlatayım. Birinci sınıfta ilginç bir dil görmüştüm. Spark Pascal'a yakın yabancı hoca anlatmıştı. Daha sonrasında Basic Pascal, C++, Java, C# yeni çıkmıştı o. Bunların hepsiyle sanırım proje yaptım. Ama bazı öğrenciler var ki 4 yıl boyunca tek bir dile takılı kalıyor. Python. Her şeyi Python'la yapmak diyor. Mobil uygulamayı Python, programcılığını Python, web'i Python'ın Django veya diğer eklentileriyle, modülleriyle yapmak. Ben buna biraz karşıyım. Yani öğrenciyken bence her yemeğin tadına bakılmalı. Her dile birazcık da olsa yani kurcalama, karıştırma bir şeyler gerekli.
Buna ben de katılıyorum. Zaten yazılım dillerinin kendi karakterleri var. Dolayısıyla sizin kendi karakterinize uygun dili bulmanız lazım. O yüzden hepsine bir bakmakta fayda var.
Burada tabii hepsine bakmakta fayda var. Burada aslında hocalara da iş, yani burada zikretmesek iyi olurdu ama mesela hoca lisansta Delphi öğrenmiş veya C# öğrenmiş. Sadece C# anlatıyor. Yeni çıkan dilleri öğrenmiyor, kendini geliştirmiyor, kendi projelerinde yeniliğe kapalı. Bu da yani benim çalıştığım kurumda görmedim ama diğer kurumlarda gördüm. Bu tip şeyler de yaşanıyor. Liselerde falan. Çocuğu bence kilitliyor. Yani lisede sadece C# gördüğü için üniversitede de her şeyi C#'la yapmaya çalışıyor. Ama C#'ın ne kadar ömrü kaldı onu. Yani son olarak hocam şöyle özetleyebilirim. Program, öğrenilecek program aslında çok önemli değil. Algoritma mantığını kapmak için de önce akış şemaları önemli. Ardından eğer mühendislik öğrencisiyseniz direkt C ile başlamak.
Ama değilseniz C ile başlasam bile Python'da bilmek faydalı.
Aynen, değilseniz Python'la kesinlikle, yani ilerleyen zamanlarda proje yaparken Python kaçışınız.
Fakat görsel tasarım açısından daha pratik dilleri de mevcut. Hani Python görsel kısmı birazcık aksama.
Evet, tarafında diğer diller o açıdan mesela görsel programcılık için herhalde diyebilirim.
Evet. Şu ana kadar yazılım gelişti Delphi fakat ondan sonra C# geliyor. Fakat bugünlerde hızlı sonuç almak için hep Python.
Java öldü mü hocam?
Java öldü mü?
Sız öldü mü?
<laughs> Hocam Java aslında ne zaman öldü, ne zaman yaşadı bunları da bir sormak lazım. Mesela güvenlik kanallarda, banka e-imza işlemlerinde falan aktif olarak Java kullanılıyordu. Hala da kullanılıyor. Fakat o azalmaya başladı, onu söyleyeyim. Java'nın kendine özgü yapısından dolayı böyle işlerde bayağı bir yer aldı.
Aldı ve hala da ve backend.
Şöyle diyeyim, bankacılık işlemleriyle uğraşacak olan ya da banka iş yapacağım, banka ya da ileri seviyeler yapacağım mutlaka ama mutlaka Java öğrenmeli. Çünkü zaten Java bilen sayısı da çok az olduğu için çok iyi paralarda işler bulabiliyorlar. Mesela geçenlerde şu an 22 yılındayız. Ekim'in birindeyiz. O tarihe göre veriyorum. Daha geçenlerde 55 bin lira maaşla Java bilen kişilerin işe başladığını öğrendim.
Evet, tabii orada uzman alması lazım. Bir de şu var hocam. Kariyer.net iş platform, çok portal var.
Portalı.
Buraya bu keywordleri yazmak lazım. Mesela Java yazıp kaç ilan çıktı? Bu ilanlarda ne tür C# yazıp kaç ilan gibi veya diğer web dilleri olan Python iş ilanlarının niteliklerine bakmak lazım.
O zaman şöyle bir ekleme daha yapayım. Özellikle bilgisayar mühendisliğindeki arkadaşlar için bu Daron Yön videolarını falan da bilsinler. Bu Azure Azure otomasyon, Azure kullanarak otomasyonlar yapma falan bunun gibi şeyler mevcut. DevOps dediğimiz kavramları mevcut.
Evet.
Artık hani olayın akışı biraz da buraya yönleniyor. Biz şimdi giriş seviyesinden bahsettiğimiz için.
Bulut hesaplama.
Tabii.
Tabii.
Biz şimdi algoritmaya giriş seviyesinden bahsettiğimiz, temelden bahsettik ama o DevOps işte diğer konulara gireceğimiz zaman çok daha farklı bir dünya sözü söyleyeyim. Hı? Hı.
Amazon Web Services, AWS ya da AW, buradaki platformlar, yani yapay zeka eklentileri de gibi oraya doğru gidiyor aslında.
Tabii tabii.
Yeni başlayanları tabii ilgilendirmiyor. Bir de ben şunu gördüm bizim öğrenciler. Öğrenci veri tabanına tam hakim değil. Algoritma mantığı oturmamış. Döngüler kuramıyor. Yani bir verilen bir problemi algoritmik olarak çözemiyor. Veya herhangi bir proje geliştirmemiş görsel veya web. Fakat bir bakıyorum öğrenci tutuyor yapay zeka ile bir şeyler öğrenmeye. Yani birinci basamağı es geçip dördüncü basamağa atlama. Bence bu da yanlış. Bence konuda önce bir temeli bir sağlam yapmak lazım. Belki önünüze çıkacak birkaç problemi o şekilde sağdan soldan bu bilgilerle problemi aşabilirsiniz. Ama daha kompleks bir problem geldiğinde de çakacaksınız.
Hocam bunca yıllık tecrübemize dayanana kadar kod dolu.
Evet.
Hangisini alıp kopyalayıp yapıştırdığında ilk seferde çıktı?
Yani o da var.
Öyle bir şey ben hiç görmedim.
Öyle bir şey hiç olmadı ama ben bunu görüyorum. Yani bizim öğrenciler de öyle. Temeli oluşturmadan direkt yapay zeka öğrenmek, makine öğrenmek. Böyle bir şey arkadaşlar maalesef değil. Bir temeli sağlam atmak gerekiyor.
Çırağı olmadığın hiçbir işin patronu olamazsın.
Yine <laughs> kitabın ortasından bir laf etti.
<laughs>
Bu arada 40 dakikaya yaklaşmış. İstersen çok da sıkmayalım. Aslında hangi yazılım dedik ama tarihçiye daha fazla ağırlık olur.
Evet. Yok ya 12.
Tamam. Hocam burada kapatalım bu haftayı.
Tamam. O zaman hangi yazılım kişiliğinize uygun yazılım dili diyorum ben.
Tamamdır hocam. <laughs> Aynen. Bir de şöyle yazılım öğrenirken aslında arkadaşlar her gün öğrenme aşaması bir problem. Yani sürekli bir kod yazma faaliyeti içerisinde olmanız lazım. Eğer bir hafta kod yazıp 3 hafta ara verir bu iş oturmaz. Algoritma mantığı ilk başlarda özellikle mantık sürekli kod yazmanız, sürekli hata almanız, kafayı yemeniz gerekiyor. Ancak ondan sonra bunun mantığı oturduktan sonra da zaten dilin hiçbir önemi kalmıyor. Diğer dillere, gelecek nesillerde dillere zaten adapte.
Tam biliyor olacak yani.
Aynen.
Tamam.
Evet, kapatalım hocam. Tamam.
Bugünlük.